Merhaba sevgili öğrenciler. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda 2024 bursluluk kartları ne zaman gelecek? Bunlar üzerinde konuşacağız. Bana uzun zamandır arkadaşların sormakta olduğu bir soru olduğu için bunu arkadaşlar artık bir videoyla ifade etmek istedim. Ve bundan sonraki, şimdi ne zaman kartları alacağız ve bundan sonraki süreçte arkadaşlar işte burslar ne zaman yatmaya başlar vesaire, bunlardan bahsedeceğim size arkadaşlar bu videoda kısaca. Şimdi öncesinde arkadaşlar geçen yıla kadar, geçen 21 Nisan tarihinde yapıldı bursluluk sınavı biliyorsunuz. Öncesinde arkadaşlar pandemiden beri Eylül ayında yapılıyordu bursluluk sınavı ve Eylül ayında yapıldıktan sonra Ekim ayının ortalarında sonuç açıklanıyordu ve öğrenciler arkadaşlar Kasım ayı gibi kartlarını PTT'den alabiliyorlardı. Yanlarında annesi ya da babasıyla birlikte kimliğiyle beraber kartlarını alıyorlardı. Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar Eylül, Ekim, Kasım aylarının burslarını toplu şekilde Kasım ayı içerisinde ödüyordu. Şimdi pandemi öncesi sisteme döndüğü için Milli Eğitim Bakanlığı, yani Nisan ayında bursluluk sınavını yapmaya tekrar başladığından dolayı şimdi arkadaşlar siz Ekim ayına kadar 2024 bursluluğa giren arkadaşlar beklemek zorunda kaldınız. Ve arkadaşlar şu anki e-okuldaki bilgilere göre, Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği bilgilere göre Ekim ayı içerisinde PTT'den bursluluk kartlarınızı alabileceksiniz. Siz arkadaşlar artık bugünlerde PTT'ye uğrayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Fakat kartı alabilmeniz için arkadaşlar yanınızda bir kimliğiniz olması gerekiyor. Ve de yanınızda anne ya da babanızdan birisi olmalı arkadaşlar. Ve buradan kartı aldıktan sonra hocam hemen kart aldık, maaş yatıyor mu, burs yatıyor mu? Ve burs hangi aydan itibaren geçerli olacak? Arkadaşlar burslarınız Eylül ayından itibaren geçerli olacak. Yani siz Nisan ayından itibaren değil, sınav Nisan'da diye Eylül ayında hak etmiş oluyorsunuz okulların açılmasıyla birlikte. Eylül bursu, Ekim bursu şeklinde 2 aylık olarak da yatabilir. Eğer Ekim ayında yatmazsa bursunuz endişe etmeyin. Kasım ayında yattığında Eylül, Ekim ve Kasım şeklinde 3 aylık olarak size burs ödenecek arkadaşlar.
Arkadaşlar, İçiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
Ve burs nereden çekebiliyorum hocam? PTT'den çekebiliyorsunuz ya da arkadaşlar kamu bankalarından, Ziraat Bankası, Halk Bankası gibi arkadaşlar devlete ait bankalardan da çekebiliyorsunuz bursunuzu. Ve burs şu anda en son güncel haliyle ne kadar? 1800 TL arkadaşlar. Burslara 6 ayda bir zam geliyor, enflasyon oranında memur zamları vesaire. Şimdi Aralık ya da Ocak aylarında arkadaşlar tekrardan bir zam gelecek ve yaklaşık 2000 TL'yi arkadaşlar artık aşacaktır burslar. Sonraki Temmuz ayıyla beraber bu arkadaşlar 2200-2300 TL'lere kadar çıkabilir. Ve eğer 5. sınıf öğrencisiyseniz siz lise sona kadar bu bursu almaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir kesinti olmayacak. Hangi durumda kesinti olmayacak? Eğer özel okula geçmezseniz arkadaşlar.
Ya da sınıfta kalmazsanız, bursluluk kazanan bir öğrencinin sınıfta kalması gibi bir durum zaten söz konusu olamaz arkadaşlar. Fakat özel okula geçiş durumlarında ya da lisede arkadaşlar yatılı bir okul kazandın, yatılı bir devlet yurdunda kalmak istiyorsun, lisede gittin. O zaman arkadaşlar bursunuz kesilir. Devlet yurdunda ücretsiz kalırsınız. Yok ben devlet yurdunda ücretli kalmak istiyorum, kendim ödemek istiyorum derseniz o parayı ödersiniz, burs almaya devam edersiniz arkadaşlar. Bunlar dışında sizlerin 2024 burslulukla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve kartı alan arkadaşlar da yine yorumlar bölümünden burada haber ederek, yorum yazarak arkadaşlar diğer arkadaşların da hemen hızlıca haberdar olmasını sağlayabilirler arkadaşlar. Hepinize tekrardan 2024 bursluluk için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güle güle harcayın diyorum arkadaşlar. Sırada 2025 tayfa var. Onlarla 2025 bursluluğa hazırlanmaya başlayacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.